Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir yemek videosunda karşı karşıyayız. Bugün sizlere arkadaşlar tavada patates oturtması yapacağım. Öncelikle malzemelerden şöyle bir bahsedecek olursak arkadaşlar, 2 ya da 3 kişi için şu malzemeler fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Ben bir adet soğan kullanıyorum. Genelde soğanları bundan biraz daha küçük kullanıyorum ama mevsimden dolayı şu an çok küçük soğanlar bulamadığım için bu soğanı kullanıyorum. Biraz daha küçüğü daha ideal aslında arkadaşlar soğanın. Sonra 2 tane orta boy patates arkadaşlar. Bir tane yeşil biber, 2 tane de küçük çeri domates kullanıyorum. Bu iki çeri domates yerine bir tane orta boy domates de bulabilirseniz o da güzel olabilir arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Herkesin kendine has bir damak tadı olabilir. Yani birçok kişi şu biber ve domatesleri kullanmaz. Ama ben süs olsun diye bunları kullanıyorum. Domatesleri zaten üzerine tamamen süs maksatlı yapıyorum. Tadına çok etkisi olmuyor arkadaşlar. Tabi bunlara ilaveten tuz ve kırmızı biber de kullanacağım. Onları pişerken atacağım arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle patateslerimizi soymaya başlayalım arkadaşlar. Patateslerimizi soyuyoruz. Güzelce soyduk bir tanesini. Diğerini de soyalım hızlı bir şekilde. Bakın sizin için tek tek uğraşıyorum. Hazır soyulmuşu var demiyorum. Evet, bu şekilde çok pratik bir yemek yaparak ailede çocuklarınıza, eşinize de bir hafta sonu sürprizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani erkek arkadaşlara söylüyorum. Bayanlar zaten yapıyordur. Evet, soğanımızı da soyuyoruz. Dış kabuklarını soyuyorum. Evet, kullanacak hale getiriyorum. Soğanımız biraz çetin çıktı arkadaşlar. Her zaman böyle olmuyor tabii ki. Soğanı da hazır ediyorum. Biberimizi de hazır ediyorum. Evet, domateslerini de kullanacağım yerlerini alıyorum. Evet, sonra malzemelerimizi güzel bir şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Yıkayıp buraya koyuyoruz. Evet, malzemelerimizi yıkadıktan sonra arkadaşlar buraya getiriyoruz. Çünkü doğrayacağız. Evet, tavamızı da şöyle bir çalkalayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz erkek milleti ne kadar temiz. Arkadaşlar öncelikle tavamızın dibine soğanları güzel bir şekilde. Arkadaşlar öncelikle soğanımız biraz büyük olduğu için ben yarısını kullanmayacağım. Yarısını kullanacağım. Soğanımızı güzel bir şekilde arkadaşlar güzel ince teker şeklinde doğruyoruz. Evet, böyle doğradıktan sonra arkadaşlar en alt kısma soğanlarımızı yerleştiriyoruz. Evet, soğanlarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Normalde bunların şekilleri daha güzel olması gerekiyordu. Fakat şansımıza soğanımız çok güzel çıkmadı. Ben de bir video uğruna bir soğan israf etmek istemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Soğanımızı bu şekilde yerleştirdik. Daha sonra arkadaşlar üstüne bir patatesimizi tamamen yine aynı şekilde teker halinde kesiyorum arkadaşlar. İnce ince. Evet. Arkadaşlar ne çok kağıt gibi ince olsun ne de çok kalın olsun. İdeal bir şekilde kesin. Bir tane patatesimizi kestikten sonra arkadaşlar şimdi tavanın üstüne, soğanların üstüne arkadaşlar o bir patatesi tamamen dizelim. Tava olarak küçük bir tava seçtim çünkü biz kalabalık bir aile değiliz. İsterseniz daha büyük tavalarda yapabilirsiniz. Malzemeyi daha çok koyabilirsiniz. Ben 2 kişilik bir patates oturtması yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar malzemelerin tamamını yerleştirmedik. Daha henüz yarısı arkadaşlar. Bir katman yaptıktan sonra arkadaşlar tuz atıyoruz. Kırmızı biber atıyoruz ki iyice özümsesin yemek pişerken. Evet, bu kadar yeterli. Sonrasında arkadaşlar biberin yarısı kadarını, yeşil biberin yarısı kadarını, belki yarısından birazcık daha azını ince ince doğrayıp arkadaşlar tamamen süs maksatlı orta kısmına yine arkadaşlar, yine domatesin de bir tanesini arkadaşlar orta kısmını yine teker şeklinde doğruyorum. Zaten çok küçük bir domates, çeri domatesin. Evet. Bunlar da yine süs. Hem süs olsun hem de birazcık tadına tat katsın diye böyle koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar tekrar diğer kalan patatesimi doğruyorum. Aynı az önce doğradığım gibi doğrayabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar bu malzemeleri kesinlikle kendiniz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bunların hiçbir kesin ölçüsü yok. Yani sadece şu kadar koyulabilir, bu kadar koyulabilir diye bir şey yok arkadaşlar. Patates oturtmasını genelde erkekler çok sever. Şundan dolayı öğrencilikleri zamanında arkadaşlar, üniversite hayatı yaşarken genelde çoğu öğrenmiş oluyor. Çok pratik bir yemek olduğu için de arkadaşlar hemen hemen herkesin yaptığı, bildiği bir şey. Bu şekilde koyuyorum. İyice dolduruyorum arkadaşlar. En üst kısmına da arkadaşlar yine domatesten süsümü yapıyorum. Birçok kişi arkadaşlar domates, biber hiç kullanmaz. Fakat ben genelde kullanmayı tercih ediyorum. Fakat mevsim gereği domates, biber yoksa kullanmayarak sadece soğan ve patatesten de yapabiliyorum. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Biber de koyuyorum. Biberimizi de süs olarak koyduk arkadaşlar. Biberin iç kısmını çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben duruma göre bazen çıkartıp bazen çıkartmıyorum. Dediğim gibi mutlaka şöyle yapmanız gerek denilecek bir durum yok arkadaşlar. Tekrar tuz atıyorum. Tuzu çok fazla atmıyorum çünkü çok fazla atılmasını düşünenler varsa onlar Yerken de kendileri atabilirler arkadaşlar. Azıcık daha renk versin diye üzerine biber atıyorum. Sonrasında arkadaşlar yağımızı koyuyoruz. Zeytinyağıyla yaparsanız çok daha sağlıklı, çok daha güzel olur arkadaşlar. Yerken de fark edersiniz zeytinyağı olduğunu. Arkadaşlar ocağa koymadan önce yarım çay bardağı kadar su koyacağım. Arkadaşlar burada birçok kişi su koyulması taraftarı değil. Su koymuyor birçok kişi. Aynı menemende olduğu gibi patates oturtmasında da çok değişik yapılış şekilleri olabilir. Ben yarım bardak kadar gördüğünüz gibi yarım bardak kadar su koyuyorum arkadaşlar. Bunu da koyduktan sonra arkadaşlar üstünü kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir görüntü. Eminim birçoklarınız pişmeden de yiyebilirim onu diyorsunuzdur. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ocağımızı yakıp kısık ateş pişmeye koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar içerisindeki su ve yağ kaynamaya başladıktan 15 dakika sonra kadar patates oturtmamız hazır diyebiliriz. Yani takriben şu an itibariyle yarım saat sonra arkadaşlar patates oturtmamız hazır. Pişerken herhangi bir şekilde karıştırmamıza hiç gerek yok. Bizi uğraştıracak hiçbir şey yok arkadaşlar. En son 15-20 dakika sonra, yani kaynamaya başladıktan 15-20 dakika sonra isterseniz direkt alıp sofraya koyup yiyebilirsiniz. İsterseniz pişip pişmediğinden emin olayım derseniz bir çatal batırıp patatesin üzerine bir çatal batırıp çok yumuşaksa pişmiş deyip alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok pratik, çok basit, çok sağlıklı, çok da lezzetli bir yemek yaptık. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar 10-15 dakika kadar önce ocağa koyduğumuz patates oturtmamıza bir bakıyoruz kontrol amaçlı. Gördüğünüz gibi güzel mis gibi buharlar çıkıyor. Kokusu da harika arkadaşlar. Bu bize sona doğru geldiğimizi belirten bir işaret aslında. Açıyorum şöyle kapağını arkadaşlar. Oh oh mis mis arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Arkadaşlar bu muhtemelen 10 dakika kadar sonra hazır. Hiç çatal batırmama bile gerek yok aslında. 10 dakika kadar sonra hazır. Domatesler yumuşamış, biberler yumuşamış, patatesler de yine aynı şekilde. Fakat alternatif olarak ben öyle anlamam, çatalla kontrol edelim derseniz. Bakın patatese çatal hafif girmeye başlıyor. Fakat birazcık sert. Bir 10 dakika sonra arkadaşlar patates oturtmamız servise hazırdır. Sonra tekrar kapatıyoruz. Evet arkadaşlar patates oturtmamızı son olarak bir kontrol ediyoruz. Bakın gayet güzel pişmiş. Bir 5 dakika sonra hazır. Fakat bu son 5 dakikayı da yumurtalı olsun diye yumurtamızı kıralım. Küçük bir yumurta fazlasıyla yeterli. Tabi siz kalabalık bir aileyseniz ona göre kırabilirsiniz. Ben şöyle yumurtayı kırıyorum. Evet. Arkadaşlar zevkinize göre yumurtayı çırpabilirsiniz. Sarısıyla beyazı tamamen karışsın isteyebilirsiniz. Ama ben o şekilde yapmıyorum. Çünkü bizim ailede yumurtanın sarısını sevmeyen bir kişi var. O yüzden yumurtanın sarısını karıştırmıyorum. Üstüne bu şekilde döküyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar karıştırmıyorum. Herhangi bir şey eklemiyorum. Kapatıyorum. 5 dakika sonra patates oturtmamız servise hazırdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son aşamamızda son kez bir kontrol ediyoruz yumurtayı kırdıktan 3-4 dakika sonra. Bakın gördüğünüz gibi yumurta da güzelce pişmiş. Suyunu da çekmiş. Mis gibi kokular geliyor arkadaşlar. Hafif böyle kızartmayla haşlama karışımı bir koku. Tekrar kapatmama gerek yok. Altını kapatıyorum arkadaşlar ocağımızın. Sonra arkadaşlar tavamız zaten küçük olduğu için arkadaşlar ayrıyetten 4 tane tabağa bölmüyorum. Şöyle güzelce masamızın ortasına koyuyorum arkadaşlar. Evet, güzelce masamızın ortasına koyuyorum arkadaşlar. Patatesi oturtmamız yemeğe hazır. İsteyen arkadaşlar biraz daha kendi önlerine tuz atabilirler. Fakat tuzu yeterlidir diye düşünüyorum. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patates oturtmamız yemeğe hazır. Mis gibi burnumun dibinde kokuyor arkadaşlar. Ben de artık dayanamayacağım. Kendime afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Videomu beğendiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum.